Şu anda devletin çıkarttığı kanunlar İslam'a, Kur'an'a uygunluk baz alınarak mı çıkarılıyor?
Hayır, tam tersi, bunu yapmaya kalktıklarında e, sisteme muhalif, üstelik e, hukuki sorumluluk e, taşımış oluyorlar.
Heh. Tamam. Bir mi bu? Bu bir. Şimdi üçüncü konunun birinci maddesi. İkinci meseleye gelelim. Şimdi adam diyor ki ben diyor hukuk okuyacağım. Hakim olacağım, şu olacağım, bu olacağım. Ben diyor mesul müyüm? Bana soruyor. Ne diyorum ben ona? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ظَالِمٌ فَاسِقٌ. Üç tane ayet var. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirin, zalimin, fasığın ta kendisidir. Maide suresi Kur'an'ın ortasından konuşuyorum ha.
Çok da bilinen ayetlerdir bunlar.
Ayet, herkesin bildiği ayet. Peki ben de diyorum kardeşim sen burada adam hakkında karar verirken İslam'a göre verebilecek misin? Veremeyeceğim. E veremeyeceğine göre mesul olursun diyorum. Yani ne demek? Ne kaşınıyorsun? Ne yani milletin kafa, millete hüküm vereyim diye ne o makamlara göz dikiyorsun? Diyorum. Benim kaf o zaman, e, o zaman diyor sen diyor başkaları mı gelsin bilmem ne mi gelsin? Bana ne başkaları başkaları? Herkes Türk vatandaşı, ben alakadar etmez. Sen bana soru soruyorsun. Ben burada mesuliyet alıyorum. Ben cehenneme ben mi gideyim senin yerine? Sen burada İslam'a göre karar verebilecek misin? Veremeyeceksin. Önüne koyulana göre vereceksin. Öyle mi? O zaman ben diyorum ben sana nasıl fetva vereyim sen bu işi yap diye.